Türkiye bugün de bir ilki yaşadı. Aralarında emekli kuvvet komutanlarının, muvazzaf subayların bulunduğu tam kırk sekiz kişi gözaltına alındı. Gözaltıların nedeni balyoz darbe planı iddiaları. Türkiye, Balyoz isimli planı bir gazete haberinden öğrendi. Haberi yazan Taraf Gazetesi muhabiri Mehmet Baransu daha sonra bir valiz dolusu belgeyi Ergenekon savcılarına teslim etti. O valizdeki dijital belgeler hem TÜBİTAK hem de emniyetin kriminal laboratuvarlarında incelendi ve aynı sonuca varıldı. Hepsi birinci Ordu'nun bilgisayarlarından çıkmıştı. Bunun üzerine başsavcılık düğmeye bastı. Belgelerin içeriği incelenmeye başlandı. O inceleme sonucunda da gözaltı listesi oluşturuldu. Mahkemeden de izin alındıktan sonra bu sabah operasyonun gözaltı bölümü başladı. Ekipler sabah erken saatlerde ve altı ilde eş zamanlı olarak listedeki adreslere gitti. O listede İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Kocaeli ve Hatay'da tam kırk sekiz ayrı adres vardı. Listedeki kırk sekiz subaydan on yedisi emekli general, dördü muvazzaf yani halen görevde olan denizci amiral, yirmi yedisi albay ve yarbay, bir tanesi ise başçavuş yani astsubay. Polis operasyonun Ankara ayağında on yedi farklı adrese gitti. Onlardan biri çok önemliydi. Çünkü o adreste ordunun iki bin üçteki komuta kademesinden İbrahim Fırtına oturuyordu. Eski Hava Kuvvetleri Komutanı Fırtına evine gelen polislerce gözaltına alındı. Fırtına sağlık kontrollerinin ardından bir uçakla İstanbul'a getirildi. Yanında Ankara'da gözaltına alınan on dört kişiden altısı da vardı. Aynı saatlerde bir grup polis de eski Deniz Kuvvetleri Komutanı Özden Örnek'in İstanbul Etiler'deki evindeydi. Daha önce darbe günlükleri nedeniyle sorgulanan Örnek bu defa balyoz planı soruşturmasında gözaltına alındı. İstanbul'daki gözaltı timlerinin elindeki listede birinci Ordu'nun iki eski komutanının isimleri de yer alıyordu. Birisi balyozu hazırladığı öne sürülen emekli Orgeneral Çetin Doğan, diğeri emekli Orgeneral Ergin Saygun. İlk arama haberi Çetin Doğan'ın Harp Akademileri lojmanlarındaki evinden geldi. Anadolu Ajansı Doğan'ın evinin arandığını duyurdu. Ancak Doğan telefonla kendisini arayan gazetecilere evimde şu anda arama yok, herhalde hayaletler yapıyor dedi. Ancak bir süre sonra Çetin Doğan aramanın başladığını söyledi. Aynı sıralarda Çetin Doğan'ın ofisiyle Bodrum'daki villası da didik didik arandı.
altı ay önce birinci Ordu Komutanlığı'ndan emekli olan Orgeneral Ergin Saygun da aynı dakikalarda gözaltına alındı. Bir polis minibüsüyle adliyeye getirildi. Polisler arasında da böyle görüntülendi. İstanbul'da evi aranan bir başka emekli general de Süha Tanyeri'ydi. Genelkurmay Başkanlığı Stratejik Araştırmalar ve Etüt Merkezi'nin eski başkanlarından olan emekli Tuğgeneral Süha Tanyeri'nin evinin yanı sıra ofisi ve otomobili de arandı. Tanyeri gözaltına alındı. Eski Kuzey Deniz Saha Komutanı emekli Koramiral Feyyaz Öğütçü de İstanbul'da gözaltına alınanlar arasındaydı. İzmir'de de hareketli bir gün yaşandı. Eski Güney Deniz Saha Komutanı emekli Koramiral Lütfi Sancar gözaltına alındı. Ama Sancar polisi beklemedi. Emniyete kendisi gitti. İzmir'de bir Tuğamiral'in de gözaltında olduğu ileri sürüldü. Ayrıca emekli Deniz Kurmay Albay Ümit Özcan da İzmir'de gözaltına alınanlardan. Operasyonun Bursa ayağında da iki asker vardı. Biri emekli Kurmay Albay Ahmet Metin Dikici, diğeri ise Türkiye'nin adını çok iyi bildiği bir isim. Öcalan'ı Türkiye'ye getiren ekibin, yani özel kuvvetlerin başındaki emekli Korgeneral Engin Alan. Gözaltına alınanların önemli bölümü İstanbul'a getirildi. Diğerlerinin de en kısa sürede getirilmesi bekleniyor. Beklenenlerden biri de bir askeri ataşe. Albay olduğu belirtilen ataşe halen yurt dışında. Ancak nerede olduğu konusunda bilgi yok. Ataşe Türkiye'ye geldiği anda gözaltına alınacak. Gözaltı sayısı da kırk dokuza çıkacak. Bir de soruşturma kapsamında gözaltına alınmayan ancak ifadesi alınacak olanlar var. Tüm Amiral Ramazan Cem Gürdeniz ve Semih Çetin'le Tuğamiraller Aziz Çakmak ve Turgay Erdağ savcılara ifade verecek.